Deve idrarı ile ilgili meşhur programa bakarlarsa görecekler.
Buyurun, ben de burada bir deve sidiği de getirdim. Al, onu da masaya koyuyorum. Ebu Bekir Bey kendi dinine güveniyorsa, bu da işte sahih kaynaklarda geçiyor. Sahih dedi, bu sahih. Buyursun buradan alsın. Hastalarımıza ben bunu şifa diye yapıyorum desin.
Şurada
O benim küçüklük travmamdır o. Çünkü ben küçüktüm o zaman Caner abi. Sen böyle televizyonda deve sidiğiyle bir çıktın. Ya dedim ama bir şey söyledin bana. Ben o gün bugündür deve sidiğini yemiş içmişimdir. Bak sen bana bir şey... Yani bana Hazreti Muhammed bana ne öğretti biliyor musun?
İşe yaramış hocam, deve idrarı.
Devede eğer o olmasaydı ben devedeki kamelit antikoru bilemeyecektim. Haberim bile yoktu. Şu anda internete yazın. Dünyada deve ve alpaka çiftlikleri kullanılıyor gelecek salgınlar için. Ya bize bir şey öğretti ya. Haberim yoktu benim. İyi ki varsın. İyi ki de o hadis var. İyi ki de onu salladınız. Yani